Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte yeni bir videomuzda karşınızdayım. En son şurayı yerleştiriyorduk. Yerleştirmeye yine devam edeyim. Oyunu arka plandan kapatmadım. Oyun kapalı kalmış. Onu düzelteceğiz yine. Yani yine aynı yerimde başladım o yüzden. Yani bugün çektiğim için videoyu aralıklı da değil. Hemen başlattım çünkü. Ayrı ayrı çekiyorum. Şu yok, bu değil. Hemen bu videoda şey yapacağım. Hemen yerlerini değiştireceğim. Yerlerini düzenleyeceğim. Yani bu videonun amacı bu olacak. Yerlerini düzenleme olacak. Çünkü güncelleme yani biraz saçma oldu. Yani çok, yani bizim için kötü oldu. Yerleştirdiğimiz yerler şu anda bozulduğu için en baştan yerleştiriyoruz. Yani bu durum bozdu bizi. O yüzden bu bölümü böyle yapmak zorundayım. Hemen yerleştireceğiz zaten. Bitireceğim. Yani 8 dakika falan sürer herhalde. Bu değil. Şu. Şunları yan yana hemen koyalım. Hemen hızlı hızlı. İyi ya, bu videoda güzel olur inşallah. Evet, yerimizi açtık. Şimdi sen gel buraya. Hemen seni şuraya bir yerleştirelim. Dur. İlk önce şunu yerleştireyim. Gel. Gel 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 gel. Gel kardeş gel. Hemen. Bunu da yerleştireyim. Hadi ya. Biraz hızlı. Tamam. Bir dakika lan. Tamam. Oğlum bu raflar daha uzun oldu zannettim ya. Hemen şunu da koyayım. Bugün dükkan bence güzel bir hal alacak. Buraları da çünkü doldururuz. Bence mükemmel bir dükkana sahip olacağımızı düşünüyorum artık bundan sonra. Bunu da yerleştirdik mi artık düzenliyiz. Hemen şunu da ama direkt koy ya. Bakayım. Şu an itekleyemiyoruz. Neyse kalsın böyle. Hemen vitrinlere yerleştirelim şunu. Malzemelerimizi. Bence güzel durdu ya. Yeni bölmemiz oldu. Yeni alanımız oldu diye düşünebilirsiniz.
İşte bu kadar ya. Oyun garip olmuş ama oyunun yaptığı şey bence. Yani yeri kapatıyorsun, birazcık oradan yer açıyorsun. Alanımızı kısıtlıyor. Hem de alan açıyor. Yani hiç yapmasan daha iyi değil miydi diye düşünüyorum da bilmiyorum. Belki amacı vardı. Belki başka bir şey yapmak istemiştir de bilmiyorum. Ama yani zor duruma düşürdü. Vaktimizden çaldı. Yani yapacak bir şey yok. Hemen şunları koyalım. Hızlı olalım. Malzememiz yok ki. <laughs> Depoda malzeme kalmadı. Ama iyi para kazanmaya başladık ya. Dükkan harbi artık genişledi iyice. Kendini büyüttü. Dur. Baş, ikili rafmış ya. Yanlış zannettim. Yerleştirelim. Basket. Bu yeni gelen güncelleme beni yani pek mutlu etmedi. Nelerdir? Soru işareti. Ne oldu lan? Tövbe estağfurullah. Dur kaç dakika, 5 dakika. Tamam. Dükkana bir bakayım ya şöyle. Şuralar düzgün. Düzgün. Aga be. Şu ilk aldığımızdı galiba. Şu ilk aldığımızda. Artık yenileri geldi. Hemen. Şu araba değişti mi ya? Aynı araba sürekli orada duruyor. Harbi o araba ne işe yarıyor ya? Ben onu bir türlü anlayamadım. Bence bir değişik hava katıyor mu desem, katmıyor mu desem yani. Yani kötü olmuş ya. Ne alaka yani? Madem arabayı süremiyoruz, bir şey yapamıyoruz, niye araba koydun? Neyse. Ürünlerimizi yerleştirelim. Ürün kalmadı.
Ürünler geldi. Artık alalım, yerleştirelim. Of. Sen ne demek? Hayır hayır hayır. Düştü. Yapacak bir şey. 15 tane bundan mı geliyor? 15 tane nasıl geliyor ya? Yerimizi yerleştiriyoruz da süre yetmez. Abi ya direkt koymamıza yardımcı olacak aslında bir alet getirilse, daha hızlı koymamıza yardımcı olabilecek bir şey getirilse güzel olabilirdi ya. Sadece kasiyer getirmişler yani. Oyunda sadece kasiyer var. Başka bir şey yok. Kasiyer de yani pek de yani bir iş yaptığı söylenemez. Sadece daha hızlı okutuyor. Daha hızlı para kazandırıyor. Ama ürünlerimiz yine gidiyor yani. Bence bilmiyorum. Onun dışında da oyunda kasiyer tutsan kendin bir şey yapamayacaksın. Çünkü oyunda yani gezilecek bir yer yok. Sadece basketbol oynarsın yani. Artık o da sarmıyor da için. Bir de oyun oynarsın. Yani 1 liran varsa tabii. Oyunlar 1 lira tutuyor. <laughs> Onu bile paralı ya. Allah'ım ya. Oyun harbi bilmiyorum. Artık başka oyunlar harbi zorunlu. Artık bilmiyorum. Yaklaşıyoruz artık bu oyunun finaline de.
Tamam ya, oldu biraz. Bence oldu. Bir tane daha koyalım. Elma. Aa, elma mı? Portakal. Buraya koyduk. Buraya koyduk. Buraya koyalım. Bir tane var. Şuraya koyalım. Tamam. Başka da koymaya gerek yok. Bakalım. Şuraları yerleştiririz ya. O kadar da problem değil. İyi ya. Güzel oldu yine. Şuralar. Oho, bunları yerleştirelim. Ürünlerimiz geldikten sonra hepsini hallederiz. Evet, bugünlük benden bu kadar olsun arkadaşlar. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Ama eğer bu videomu da beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.